Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde tam sayıların kendisiyle tekrarlı çarpımını beraber göreceğiz. üç üssü beş üslü ifadesinin değerini bulalım. üç üssü beş üslü ifadesindeki beş sayısı üçün kaç kez kendisiyle çarpılacağını gösterir. Yani üç üssü beşte üçü beş kez ne yapmam lazım? Kendisiyle çarpmam lazım. üç ile beşi çarpmıyorum. Dikkat edelim. beş tane üçü çarpıyorum. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Öyleyse üç üssü beşin değeri ne olacak? iki yüz kırk üç. A, B, N birer doğal sayı olmak üzere A üssü N eşittir B üssü ifadesinde A'ya taban, N'ye kuvvet veya üs, B'ye de değer diyoruz. A üssü N ifadesi A üssü N veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okunur. Verilen üslü ifadelerin üs, taban ve değerlerini tabloda beraber gösterelim. Üslü ifadem dört üssü üç. Tabanım nedir? dört. Üssüm yani kuvvetim üç. Ne yapacağım? üç tane dördü çarpacağım. dört çarpı dört çarpı dört. Sonucum ne oldu? altmış dört. Üslü ifadem üç üssü dört. Tabanım ne? üç. Üssüm yani kuvvetim ne? dört. dört tane üçü çarpacağım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçten sonucum ne geldi? seksen bir. Üslü ifadem yedi üssü iki. Tabanım nedir? yedi. Üssüm yani kuvvetim ne? iki. Ne yapacağım? iki tane yediyi çarpıyorum. yedi çarpı yediden sonucum kırk dokuz olur. Üslü ifadem yirmi dört üssü bir. Tabanım nedir? yirmi dört. Üssüm yani kuvvetim ne? bir. Üslü ifademin değeri ise nedir? yirmi dört. Evet, verilen üslü ifadelerin değerlerini birlikte bulalım. Eksi iki üssü üç. üç tane eksi ikiyi çarpacağım. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Sonucum ne gelecek? Eksi sekiz. Eksi iki üssü dörtte ise dört tane eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Sonucum ne olacak? Artı on altı. Eksi üç üssü ikide ise iki tane eksi üçü çarpıyorum. Yani eksi üç çarpı eksi üçten sonucum ne gelecek? Artı dokuz. Eksi üç üssü üçte ise üç tane eksi üçü çarpıyorum. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üçten sonucum ne gelir? Eksi yirmi yedi. Buradaki sayılarımıza baktığımız zaman hepsi negatif tam sayıdır. Negatif tam sayıların tek kuvvetlerinde ise sonuçlarım, sonucumun negatif, çift kuvvetlerinde ise sonucumun pozitif olduğunu gördük.
beş üssü üç artı iki üssü dört işleminin sonucunu bulalım. Burada bu işlemin sonucunu bulabilmem için bu üslü ifadelerin tek tek değerini bulmam lazım. beş üssü üç, üç tane beşi çarpıyorum. beş çarpı beş çarpı beşten sonucum ne gelir? yüz yirmi beş. iki üssü dört ise dört tane ikiyi çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden sonucum ne gelir? on altı. yüz yirmi beş ile on altıyı topluyorum. Demek ki işlemimin sonucu neymiş? yüz kırk bir. Bu dersimizde tam sayıların kendisiyle tekrarlı çarpımını gördük. Siz de verilen üslü ifadelerin değerlerini bulunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.